İnsan yazıktır. Birçoğumuz anne babamıza, komşumuza, iş arkadaşımıza veya hayatımızdaki diğer insanlara ya da başka insanlara zaman zaman kızarız. Hatta öfke duyarız. Şu insan kötü, bu insan şöyle vesaire der dururuz. Fakat suç kimde? Suç hepimizde olabilir mi? Eminim şu an karşınızda oturmuş böyle konuşuyor olsaydım bana atacağınız bakışı tahmin edebiliyorum. Beni en iyi ihtimalle yadırgardınız. Fakat bir daha söylüyorum. Suç bizde. İnsan John Locke'un dediği gibi dünyaya geldiğinde zihni tabula rasa yani boş levhadır. Doğarken beraberinde getirdiği belli refleksler, Babinski, Moro ve benzeri dışında ve içgüdüler dışında tamamen boş bir zihinle dünyaya gelir. Sonradan aldığı eğitim, aile ortamı, çevre, sosyokültürel etkenler ile beraber zihni şekillenir ve ona göre hareket etmeye, tepki vermeye ve davranmaya başlar. Hatta yeterli imkanı bulduğunda da buna göre eğitmeye ve etkilemeye başlar. Öyle ya, kültür aktarılan bir şeydir nesilden nesile. Burada kültürün içine sadece iyi şeyleri toplayıp streç filmle sararak iyimser olmayalım lütfen. Çünkü sadece iyi şeyler, kaldı ki iyi neye göre ve kime göre aktarılmaz, öğrenilmez. Aynı zamanda olumsuz şeyler de aktarılır, eğitilir. Zihin bir hamura benzer. Onu yoğuran ustanın ellerinin marifetiyle ustasına maalesef kaçınılmaz olarak benzer. Bu usta bir şahsiyet değildir. Bu usta bir oluşumdur, toplumdur, canlı bir organizmadır, çevredir, kültürdür, sosyolojidir, öğretmendir, anne babadır, iklimdir. Bana bir avuç çocuk verin, istediğinizi avukat, istediğinizi polis, istediğinizi hırsız yapayım diye boşuna demiyor üstad. İnsan zihni hamurdur, yoğrulur ve insan zihni boş levhadır. Üzerine kim ne çizerse o kalır. Birine kızacaksak, suçlu arayacaksak, karşımızdaki insana değil, onun zihnini yoğuran şartlara, o boş levhaya çizikler atan koşuklar, koşullara kızmak ve onları iyileştirmeye çalışmak gerekir. Biraz örneklendirme yapacak olursak, suça bulaşmış bir çocuğa bakalım. Burada suçlu olan çocuk mudur? Yoksa çocuğu suça yönlendiren sistem midir? Yere çöp atan bir insan düşünelim. Orada evet onun özgür iradesi elbette vardır. Fakat eğitilmemiş, şiddet görmüş, entelektüel faaliyetlerle beslenmemiş bir zihne sahip olan o insanın mıdır suçudur?
Yoksa onun zihnini hep dramla, yoksunlukla, şiddetle meşgul eden sosyo-kültürel gerçeklerin suçu mudur? Hitler çocukken eğitim için bir kiliseye gönderilir. Orada yasak olan tütün ürününü gizli gizli bir köşede kullanmaya çalışırken yakalanır. Ve o gecenin o geç saatinde, o karanlıkta kapının önüne konur. Elbette bu tek başına bir etken değildir. Ama sizce Hitler'in o hale gelmesinde bunun da bir etkisi yok mudur? Eşine şiddet uygulayan bir erkeği düşünelim. Acaba ona onu yaptıran zamanında babasının veya amcasının veya bir başkasının eşlerine karşı aynı şeyleri yapmış olmasının etkisi var mıdır? Veya şiddet görmüş olmasının etkisi var mıdır? İnsanlara hep ön yargıyla bakan, bağnaz dediğimiz insanların acaba bu halde olmasında sosyo-kültürel gerçeklerin etkisi var mıdır? Elbette vardır. Tekrar edelim. İnsan zihni hamurdur ve yoğrulur ve onu yoğuran ustanın ellerinin marifetiyle ustasına maalesef kaçınılmaz olarak benzer. O ustaki bir şahsiyet değildir. Bir sistem, kültür, toplum vesairedir. Ve yine söyleyelim. İnsan zihni boş levhadır. Üzerine kim ne çizerse onun izi kalır ve o şekilde bir hacim alır. Şimdi tekrar soruyorum sizlere ve kendime. Suçlu kim? Bitirirken bir şiirle bitirmek istiyorum. Ey Adem, kulak kesil sözüme, hor görme kimseyi bakmadan özüne. Harcını karanı bilirsen eğer, varırsın hakikatin özüne. Ey Adem, ayırma gözlerini, tanı önce eserin sahibini. Bilirsen bu hamurun ustasını, o vakit tanırsın seni ve beni.